Sevgili yatırımcılar ve Golden Visa projesi arayanlar, dikkatinizi çekmek için kırmızı giyindim. Ben daha önce çok fazla Golden Visa projesi sattım ama bu lokasyonda, bu şartlarda, bu fiyatlarda daha önce hiç böyle bir proje satmadım. Daha lansmana çıkmadan sadece kendi müşterilerime projenin %15'ini ben sattım. Ve çok hızlı bir şekilde de satılacak. Ben bekleyeceğim, evimi satacağım, bir ay sonra tatile geldiğimde bakacağım diye sakın ha düşünmeyin. Çünkü böyle bir fırsat, paranızın karşılığını görebileceğiniz bu tarz bir fırsat daha önce hiç olmadı. Hızlı hareket etmenizde fayda var. Çeşitli ödeme şartları oluşturduk. Vadeli, vadesiz, uzun vadeli, inanamayacağınız finansal şartlar var. Detaylar için beni takip edin, bana yazın, sizi bilgilendireyim. Bu fırsatı kaçırmayın, hızlı hareket edin. Bol kazançlar.